Futbol dünyanın en popüler spor türü. Pek çok kişi çocuk yaşlarda futbola ilgi duymaya ve profesyonel bir futbol kariyeri hayali kurmaya başlıyor. Futbolla ilgili kişiler profesyonel futbolcu olmanın önemli bir kariyer hedefi olduğunu düşünüyor. Bu amaçla nasıl iyi futbolcu olunur ve yıldız futbolcu nasıl olunur sorularına yanıt bulmak için pek çok araştırma yapıyor. Bu videoda futbolcu olmanın koşulları nelerdir? Futbolcularda neye ihtiyaç duyulur? Futbolcu nasıl olunur? Futbolcular kaç para kazanır? Kısaca sizler için derledim. Nasıl profesyonel futbolcu olunur diye merak ediyorsanız işte detaylara iniyoruz. Futbolcu olmak bir meslek olsa da diğer pek çok meslek gibi futbolcu olmak için bir sınava girmeye ya da diplomaya ihtiyacınız yoktur. Bu konuda önemli olan futbolcu olmayı ne kadar istediğiniz ve bu konuda yeteneğiniz. Futbolcu olduktan sonra futbolcu olduğunuza dair bir lisans edinirsiniz. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından verilen bu lisans oynadığınız kulübe iletilir ve bu kulüp de lisansınızı siz transfer edilene kadar saklı tutar. Bir futbolcu için en önemli belge bu lisanstır. Bu lisans ile profesyonelliğinizi elde etmiş olursunuz. Futbolcu olmak için hangi okullara başvurabilirsiniz? Futbolcu nasıl olunur, hangi okullara gidilir merak ediyor olabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, profesyonel futbol kariyerine geçiş yapmak için bir okul mezunu olmanız gerekmiyor. Ancak futbol okullarında iyi bir eğitim alarak yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Eğitim süresince sizinle ilgilenen futbol hocalarının yönlendirmeleriyle yeteneklerinizi daha iyi bir şekilde ortaya çıkartabilirsiniz. Türkiye'de Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un yaz okulları bulunur. Her dönem eğitim veren bu okullardan birine yazılarak yeteneğinizi daha iyi yönlendirebilirsiniz. Aynı zamanda şehir takımlarının da futbol okulları bulunur. Yaşadığınız yerdeki futbol takımının okullarına başvurabilirsiniz. Daha küçük bir okulla başlayabilir, çevrenizde ya da okulunuz bünyesinde bulunan futbol takımlarında kendilerinizi geliştirebilirsiniz. Profesyonel futbolcu olmaya karar verme yaşınız önemli. Küçük yaşlarda başlanması gereken futbol kariyeri için on beş yaşına kadar karar vermiş olmanız gerekiyor. Ancak bu elbette futbolcu olmak için tek şart değil. Profesyonel futbolcu olmak için birazdan açıklayacağım noktaların üzerine eğilmelisiniz. Dostlar, motivasyonunuz olmalı. Futbolcu olmaya neden karar verdiğinizi, bu kariyeri ne derece istediğinizi, hayatınızdaki önemini düşünmeli ve bu yolda kararlı olmalısınız. Motivasyon bu noktada önemlidir. Spor kariyerinde inişli çıkışlı dönemlerin üstesinden gelebilmek için kendinizi motive etmeyi bilmelisiniz. Futbol oynamaya başlamalısınız. Altyapıdan nasıl futbolcu olunur merak ediyorsanız öncelikle futbol oynamayı çok sevmeli ve profesyonelliğe ulaşana kadar futbol oynamaya devam etmelisiniz. İsteğinizle başarılı olmak için çok çalışmanız gerekiyor. Profesyonelliğe ulaşana kadar sürekli egzersiz ve antrenman yapmanız gerekiyor. Daha küçük yaşlarda haftada en az on beş saati, daha ileride ise en az yirmi beş saatinizi futbola ayırmanız gerekiyor. Başarılı bir futbol koçuna ihtiyacınız var. Başarılı ve yeteneklerinizin farkında olan bir antrenörle çalışmak sizi kariyer hedefinizde daha iyi yönlendirilebilir. Bu nedenle iyi bir futbol koçuyla çalışmanız yararınıza olur. Rol modeli edinmelisiniz. Hedefiniz doğrultusunda rol model edinmek başarıya ulaşmanızda yararlı olur. Futbolculuğunu ve hayat hikayesini sevdiğiniz bir kişi rol model edinerek hedeflerinizi belirleyebilirsiniz. Dostlar, dil öğrenmelisiniz. Günümüzde her meslekte olduğu gibi profesyonel bir futbol kariyerinde de yabancı dil bilmek önemlidir. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz tabi. Futbol bir spor dalı olduğu için sağlığınıza dikkat etmeniz çok önemli.
Futbol kariyerine başlamak istediğiniz andan itibaren yediklerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Ne kadar sağlıklı bir bünyeye sahip olursanız o kadar iyi bir sporcu olacağınızı unutmamalısınız. Antrenmanlarınızı aksatmamalısınız. Kariyerinize adım atmanız için önemlidir. Ancak öncesinde okul takımları, yerel takımlar ya da mahalle takımları gibi küçük bölge takımlarında kariyerinize başlayabilirsiniz. Bir takımın altyapısında oynamaya başlamak kolay değildir. Bu yüzden zorluk yaşadığınız durumlarda profesyonellerden yardım almaktan çekinmeyin. Bir takımın altyapısına girmeyi başardığınızda bir menajere ihtiyacınız olacak. Kariyerinizin başlarında çalışmaya başlayacağınız menajer ile daha başarılı adımlar atabilirsiniz. Futbol tekniğini nasıl geliştirebilirsiniz? Futbolda teknik oldukça önemli. Kendinize özel bir teknik geliştirmeniz diğer oyuncuların arasından sıyrılmanıza yardımcı olur. Tekniğinizi geliştirmek için yapmanız gereken bazı adımlar vardır. Kısaca hemen onlardan da biraz bahsedelim. Oyun sırasında alanınıza hakim olmalı ve akıllı adımlar atmalısınız. Kendinize belirleyeceğiniz rol modelin adımları bu durumda yardımcınız olacaktır. Pek çok fazla teknik olmasına rağmen ben sadece kısa tuttum. Sizler bunu zaten daha iyi biliyorsunuz. İyi bir futbolcu nasıl beslenmesi gerekir? Futbol bir spor dalı olduğu için nasıl beslendiğinizin başarınızın büyük oranda etkileyecektir. Bir performans sporu olan futbolda sağlığınızın önemi büyük. Sağlıklı bir insan günde iki bin beş yüz kaloriye ihtiyaç duyar. Fakat günün büyük çoğunluğunu antrenman ile geçiren futbolcular için bu ihtiyaç günlük beş bin kalori civarındadır. İyi bir futbolcu olmak için beslenmenize dikkat etmeniz gerekir dostlar. Asitli içeceklerden ve fast foodlardan kaçının. Amatör takımlardan Süper Lig'e geçiş yapabilirsiniz. Futbol kariyerinize amatör kümede başladıysanız bir sonraki hedefiniz Süper Lig takımlarına geçmek olacaktır. Tabi bu noktada tekniğiniz sizi ön plana çıkaracak seviyede olmalı. Çoğu futbolcunun amatör kümeden Süper Lig'e yükselmesi takımındaki başarıyla ilişkilidir. Çoğunlukla amatör kümede takımıyla birlikte başarıya imza atan ve bölgesel ikinci amatör ligden birinci amatör lig, süper amatör lig veya bölgesel amatör lige yükselen takımların oyuncuları daha hızlı fark edilir. Ekip ruhunun önemi burada da ortaya çıkıyor. Takım ruhuna sahipseniz takımınızı yükselterek öne çıkmak sizin öne çıkmanıza yardımcı olacaktır. Profesyonel liglerde mücadele eden bölgenizdeki futbol takımları her sene futbolcu seçmeleri düzenler. Bu seçmelere katılarak öne çıkarabilirsiniz kendinizi. Seçmelere katılmak için iyi hazırlanmalı. Gerçekten hazır olduğunuzu hissetmiyorsanız bu seçmelere katılmamalısınız. Çünkü bu seçmelerde profesyonel antrenör ve önemli kulüp yöneticileri bulunur. Bu seçmelerin kariyer hedefiniz için iyi bir fırsat olduğunu unutmayın. Milli futbolcu nasıl olunur? Tabii bu en son seçeneklerden bir tanesi ama kısaca bahsedelim. Amatör futbolculuktan yeteneğiniz sayesinde geçiş yapacağınız Süper Lig'de oynama fırsatıyla zaman içerisinde başarılı bir futbolcu haline gelirsiniz. Milli futbolcu olmak için de iyi bir futbolcu olarak öne çıkmalısınız. Bu aşamada yeteneğinizin, antrenörünüzün ve şansınızın önemi göz önünde bulundurmalısınız. Futbolcular ne kadar kazanıyor? Geldik en çok merak edilen noktalardan birine. Futbolcuların kazandığı ücretler konusunda net bir yanıt vermek zor. Altyapıdan yetişen futbolcular bulundukları amatör takımların büyüklüğüne göre bin T L'den başlayan aylık ödemeler alırlar. Elbette takıma göre bu miktar artabilir. Bu takımın maddi gücüne göre değişiklik gösterir büyük oranda. Profesyonel bir futbolcu ise yeteneği ölçüsünde giderek daha fazla para kazanmaya başlar.
Bunları zaten siz daha iyi biliyorsunuz. Ben sadece nasıl futbolcu olunur, nasıl lisans alınır gibi konulara değinmek istedim. Para kısmında dediğim gibi çok ucu açık noktalar var. Ama e, benim örneklendireceğim amatör kümede oynayan insanlar ya da işte altyapıda oynayan insanlar bin liradan başlayarak değişiklik gösteren ödemeler almakta tabii ki. Sizler de bunu daha detaylı araştırarak öğrenebilirsiniz. Evet dostlar, elimden geldiğince bugün nasıl futbolcu olunur, altyapıdan profesyonel futbolcu olmanın yolunu sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, bazı noktaları es geçmiş olabiliriz. Tabii futbolculuk burada videolarda anlatılacağı gibi, burada öğrettim hadi gidin futbolcu olun gibi değil. İçinizde, ruhunuzda olması lazım. Bir tekniği olması lazım. Anlatılarak ve eğitilerek öğrenilecek bir şey değil. Sizin içinizde olması lazım ve kendinizi sürekli geliştirmeniz lazım. Küçüklükten bir başlamanız lazım tabii ki. Ama bu yaşı çok fazla kafanıza takmayın. Video içerisinde on beş yaşında başlanır dedim ama on sekiz on dokuz yaşında futbol hayatına başlayan insanlar da var. Çok fazla yaşı takmayın. Eğer başarılıysanız, ruhunuzda varsa, vücudunuz atletikse fazla yaşı kafanıza takmayın. on sekiz yaşında futbola başlayanlar da var dediğim gibi. on dokuz yaşında da futbola başlayanlar var. Ee, bu şekilde kendinizi bir geliştirme noktasına getirin ve seçmelere katılın dostlar. Kendinizi ispatlayın. Eğer sağlığınız yerindeyse kendinizi ispatladıktan sonra her şekilde futbolcu zaten olabilirsiniz. Zaten sizin bir yeteneğiniz varsa bunu es geçmezler, bunu görürler, sizi kaparlar diyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Kanalımı takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.